Merhabalar. Bugün ne kadar önemli bir video izlediğinizin umarım farkındasınızdır. Çünkü birincisi yıllarca Osmanlı'ya başkentlik etmiş olan Serhatların şehri Edirne'deyiz. İkincisi ise pişiriyorum. Peki ne pişiriyorum? Sevgililer Günü için sevgilime pasta yapıyorum ve videonun sonunda da sevgilim tadacak. Bakalım beğenecek mi? Birlikte göreceğiz. Çok heyecanlıyım. O yüzden hemen başlayalım.
Bütün malzemelerimiz oda sıcaklığında olacak. 2,5 su bardağı un ve 3 silme tatlı kaşığı kakaoyu eleyip ayrı bir kaba alıyoruz. Bu esnada 1 su bardağı tam yağlı süte 1 yemek kaşığı elma sirkesi ekleyip 10 dakika bekletiyoruz. 100 gram oda sıcaklığındaki tereyağını 1 su bardağı toz şekerle krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. 4 adet yumurtamızı da ekliyoruz. Ve yine mikserimizle çırpıyoruz. Elma sirkesi ile 10 dakika beklettiğimiz sütümüze 1 çay kaşığı kırmızı gıda boyasını ekliyoruz. Sonra bunu karışımımıza ilave ediyoruz. Vanilyayı da ekliyoruz. Mikserle çırpıyoruz. Un ve kakao karışımımızı da azar azar ekleyip mikserle orta ayarda çırpıyoruz. Bir paket kabartma tozunu bir tatlı kaşığı limon suyuyla köpürtüyoruz ve onu da ekleyip bir spatula yardımıyla hafifçe karıştırıyoruz. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında 50 dakika kadar pişiriyoruz. Şimdi kremaya geçelim. 1 litre süte 1 su bardağı şeker ve 1 su bardağı un ekleyip ocakta pişiriyoruz. Biraz pütürlü kalabilir ama bu problem değil çünkü soğuduktan sonra mikserle çırpacağız. Piştikten sonra soğumaya alıyoruz. O esnada kekim pişip dinlendikten sonra kalıp yardımıyla gördüğünüz gibi çıkartıyoruz. Kıvamı gerçekten kadife gibi çok güzel oldu. Aslında rengi daha bordo gibiydi ama sanırım ışıktan daha kırmızı çıkmış. Şimdi dışı için krem şantisini yapacağız. 1 su bardağı soğuk süte 1 paket krem şantiyi ekleyip koyulaşana kadar çırpıyoruz ve bir yarım saat kadar hızlıca soğusun diye buzlukta bekletiyoruz. İç kremamız da soğuduktan sonra bir paket krem şantiyi ekleyip pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice çırpıyoruz. Ve şimdi en güzel kısma geçtik. Krema ve meyvelerle içini hazırlıyoruz. Ben kırmızı meyve kullandım. İsterseniz meyveyi sadece dışında da kullanabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi kekin kıvamı gerçekten de kadife gibi. Bu süte eklediğimiz sirke sayesinde böyle oluyor. Bir de kabartma tozuna eklediğimiz limon da daha iyi kabarmasını sağlıyor. Bir de kullandığınız kakao lütfen dark kakao olmasın. Çünkü bu kekin rengini çok koyultacaktır ve kahverengi yapacaktır. İç malzemesini ben biraz abarttım, fazla doldurdum ama kenardan taşanları daha sonra kaşıkla temizledim. Krem şantimiz de bekledikten sonra güzel bir kıvam aldı. Çünkü cıvık olursa dışına şekil vermekte zorlanırız. Yani eriyeceği için şekil vermek zor olur. O yüzden bütün malzemeler piştikten sonra soğumasını beklemek ve dinlendirmek çok önemli. Dışını da süsledik. Şimdi kalan kek parçalarını değerlendirelim.
Pastalarda kalan malzemelerle de böyle magnolia tarzı bir tatlı yaptık. Keki kalıpla böldüğüm için geriye kalan parçalar şekilsizdi ve kullanılacak gibi değildi. Onları küp küp kestim. Üzerine de pastanın iç harcı için hazırladığım muhallebiden ekledim. Birazcık meyve koydum. En üst kısmına da keki bu şekilde ufaladım ve magnolia tarzı bir tatlı oldu. Hazır. Bir 4-5 saat kadar buzdolabında beklemesi gerekecek. Tadı anca oturacaktır diye düşünüyorum. Daha sonrasında da tadacağız. Bakalım beğenilecek mi? <laughs> Şimdi sevgilim tadacak. Evet hayatım, gelir misin?
Efendim canım kızım.
Babacım benim.
Bebeğim.
<laughs>
Aşkım. Bebeğim, bebeğim benim.
İlk ve tek aşkım.
Merhabalar.
<laughs> Ben sana ellerimle yaptım, ellerimle yedireyim.
Evet. Evet kızım.
Evet.
Oo, çok güzel gözüküyor ya.
Evet, rengi falan özel yani, tam sevgililer günü konsepti.
Hı hı. Hı hı. Harika, nefis.
Değil mi?
Mükemmel. Canım kızım.
Zaten başka bir ihtimal yok bu kanal çünkü olumsuz eleştiri kabul etmiyor.
Eline sağlık.
<laughs> Afiyet olsun babacığım.
Eline sağlık bebeğim. Çok güzel.
Teşekkür ederim kanalıma konuk olduğun için.
Mükemmel olmuş.
Bir tane daha vereyim istersen.
Sonra hepsini bitirebilir miyim?
<laughs> Tabii ki bu senin zaten aşkım. Hepsi senin.
Hmm.
Oh, ay yedikçe o kadar mutlu oluyorum ki. <laughs>
Canım bebeğim.
Oy.
Harika.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun aşkım, sağ ol. Bir de ben tadına bakacağım. Dün çok güzeldi ama bakalım bekleyince nasıl olmuş.
Kekin dokusu gerçekten çok güzel. İçine kullandığımız kremayı da çok beğendim ve meyvelerle inanılmaz hafif bir tadı olmuş. Denediğinizde yorumlarınızı benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Tecrübelerinizi merak ediyorum. Ve kanalıma abone olmayı, videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bunu da ilk defa söylüyorum. <laughs> Herkese teşekkür ediyorum. Sevgi dolu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.